Ya abla, ya Ünal niye çıkarsın Behzat'ı? O Mesut çıkarmıştır onu. Hani Ünal İlyas'ı çıkardı ya. O da sırf inat olsun diye Behzat'ı çıkardı. Ya bunun anlamayacak nesi var?
Ne oldu da birdenbire sen böyle Ünalcı oldun?
Bak, sen de aynı Şahin Ağa gibi konuşuyorsun. Halin, tavrın aynı Şahin Ağa. Eğer İlyas bugün yaşıyorsa Ünal Kaplan sayesinde yaşıyor. Sen bilmezsin içeriği.
Çok da meraklısıydım içerinin.
Abla, Rafet Bey gelmiş. Sizinle görüşmek istiyor.
Rafet kim lan?
Fikret abinin kardeşi Rafet.
Rafet mi gelmiş? Gelsin.
Ya nereye gelsin abla? Abisinin cenazesine gelmemiş. Şimdi niye buraya gelmiş bu?
Kardeşim, taziye için beni aradı. Gelememesinin bir mazereti varmış, anlattı.
Beni de aradı. Açmadım. O sülalede tek adam vardı. O da senin rahmetli kocandı.
Ne yapalım abla?
Gelsin dedim ya. Bak kardeşim, bu çocukları çok arada bırakıyorsun. Bir sana bakıyorlar, bir bana bakıyorlar, böyle sonunda şaşı olacaklar.
Haklısın abla. Demek tek gözleri olsaydı sadece bana bakacakları için şaşı da olmayacaklardı. Bak iyi akıl verdin. Ben bunların tek gözlerini çıkarayım. Öyle dolaşsınlar ortada. Tek gözle.
Rafet,
Yengem.
hoş geldin. Ne zaman geldin? Niye haber vermedin?
Sabah geldim yenge.
Ne haber Rafet?
İyidir tipi. Senden ne haber?
Sağ ol. Niye geldin ki sen?
Gideyim mi?
Ya sen tipiye ne bakıyorsun? Geç şöyle gel, otur. Aç mısın, tok musun?
Bir kahveni içerim yenge.
Ya sen abinin cenazesine gelmedin ya. Şimdi ne yenge yenge yenge, ne kahvesi.
Sebebini yengeme açıklamıştım. Seni de aradım ama açmadın.
Ben tanımadığım insanlara cevap vermiyorum Rafet.
Marsilya'da cezaevindeydim.
Marsilya'da ne yapıyordun sen? Niye geldin Marsilya'dan? Niye çıktın hapisten?
Kardeşim, önce bir niye girdin diye sor.
Ya bırak abla Allah aşkına. Senin rahmetli kocanın kardeşten yana şansı mı vardı? Yapmıştır bir şey, girmiştir içeri. Mesele niye girdiği değil, niye çıktı? Hadi çıktı. Niye buraya geldi?
Ünal çağırdı.
Ünal kim?
Ünal Kaplan.
Ya bırak. Ünal Kaplan ne muhatap olacak seninle?
Rahmetli abimin yerine oturmam için beni masaya çağırdı.
Ne?
Bir sakıncası mı var yenge?
Abinin yerine ablam bakıyor, Rafet. Derdin paraysa rakamı söyle, biz yazar yollarız sana. Başımıza iş çıkarma.
Akşam toplantıda varsa bir sözün söylersin.
Ya ne toplantısı Rafet? Biri seni işletmiş, Ünal Kaplan'ım demiş. Sen de benim gibi bakma bilmediğin numaralara. Ne açıyorsun? Efendim Fuat. Toplantı mı var? Senin nereden haberin var? Şeytan. Demek Ünal Kaplan'ın yeni uşağı sense. Tamam tamam, kapat. Geleceğiz, kapat kapat. Kahven bittiyse git Rafet. Akşam toplantıda görüşürüz.